Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok deneyi olan bonibonlu mısır patlatacağız.
Bugün Evet.
Bonibonlu mısır patlatacağız.
Bonbon Malzememiz burada.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar malzememiz burada. Bakın.
Evet, malzemelerimiz burada. Evet, mısır, bonibon, Kral Şakir'in bonibonu ve biraz da yağ katacağız.
Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben onu.
Efendim.
Benim dişim patladı. Ben bunu.
Aa, evet, Türkiye'nin dişi patladı. Hadi bakalım, hazır mıyız çocuklar?
Bana evet.
Hadi bakalım. Ocağı yakalım Yılmaz o zaman.
Evet, hadi geçelim çocuklar şimdi ocakta.
Ya.
Yapmıyorsunuz, hadi bakalım.
Tamam.
Yılmaz, oğlum mısırı koy bakalım içine.
Ne? Bonibon.
Biraz pişsin.
Hayır, pişmesin, içine kat, içine kat, içine kat.
Ben mi?
Evet, dök anneciğim.
Açtım bonibonu.
Dök aşkım yavaş yavaş.
Evet.
Bekleyin aşkım.
Bonibonları katıyoruz şimdi.
Bonibonu da açtım.
Evet, hadi bakalım. Bonibonları da al bakalım.
Anne.
Yılmaz.
Ben dökeyim.
Bir dakika, bir tanesini de sen dök.
Bak.
Bir tanesini sen dök.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, sen bunu al. Al Tuana sen bunu.
Hatta ben kapatacağım.
Tamam sen al. Tamam sen onu al. Sen de bunu al. Çok çok ulan.
Hayır.
Hadi. 1, 2, 3 yavaş yavaş. Ver onu bana.
Hadi bakalım.
Sen dök Tutekin.
Al dur.
Çok fazla ocağa yaklaşmayın. Evet. Tuana şimdi sen de kızım.
Ver onu bana. Kapağını ver. Tuana sen dök aşkım. Kapağını al. Tuana gel aşkım. Dök aşkım.
Evet.
Evet.
Bir karıştıralım şöyle.
Bir karıştıralım bebeğim.
Ay.
Arkadaşlar 10 dakika bekleyeceğiz.
<laughs> Kaç dakika bekleyeceğiz?
Bunlar tamam.
5 dakika.
5 dakika.
Burada bekleyin, burada bekleyin.
Evet bakalım. Biraz altına aç. Annem saçına dikkat et kızım. Hadi.
Gelin aşklarım, bebeklerim. Tamam, fazla yanaşmayın, tamam mı?
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Ocak çok tehlikeli.
Heyecanlı mıyız gençler?
Evet.
Heyecanlı mıyız gençler?
Evet, çok heyecanlıyız değil mi arkadaşlar?
<laughs> Çocuklar nasıl olacak çok merak ediyorum bu TikTok deneyi. Bonibonlu mısır.
Aşkım çok yanaşma, tamam mı bebeğim?
TikTok.
Çok. Sen benim sırtıma çık bebeğim.
Arkadaşlar merhaba.
Tamam.
Eğmeye başladı.
Kapatalım mı ağzını şöyle?
Sırtıma çık.
Ağzını kapatalım şöyle.
Bakalım.
Bakarsın daha çabuk olur. Evet. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Tik tak, tik tak, <laughs> tik tak.
<clears throat>
Bak anne.
Tik tak efendim.
Dur. Tik tak.
Tak.
Ay Tuğtekin ne yapıyorsun?
Tik.
Anne anne.
Tak tik tik
Heh.
Tik tak tik tak tik tak.
tak tik tak.
Tik tak, tik tak.
Fazla yanaşma, gel. Gel buraya.
Tik
Evet, ocağa çok yaklaşma oğluşum.
Gel aşkım, tehlikeli.
tik tak.
Aşkım gel.
Evet,
Sıcak.
Tik tak tik tak.
bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım. Evet, buharlandı.
Yuvarlandı.
Bakalım şimdi.
Tik tak.
Aa, evet, az kaldı. Birazdan patlayacak. Dur, bir şey söyleyeceğim. Normalde aslında bunu bizim
Karışmam lazım.
1 2 4
karıştırmamız lazım aslında, biliyor musun? Bu karışmadan daha güzel pişiyor. Mısırlar.
Gelin, gelin buraya gel.
1 2 3 5.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bonibonların renkleri çok güzel ha.
Evet.
Değil mi oğlum?
Böyle olunca çok güzel.
Nasıl? Bak şimdi istersen bir tane patlayana kadar bekleyelim böyle.
Tamam. Oh, birisi
Ağzını açık.
Gelin, gelin.
Çocuk.
Bak anne şu turuncu var ya eriyor.
Sen de Türkiye'nin yanına otur oğlum. Türkiye'nin yanına otur yukarı.
Anne bak şu yeşil var ya eriyor.
Eriyecek. Evet annem eriyecek.
Şuradaki yeşil görüyor musun?
Hangisi?
Şu. Anne.
Evet eriyecek, dur. Bir dakika. Tuana. Tuana. Evet karıştıralım.
Belli bir çekim. Bebe
Dur sen korkma. Dur.
Böyle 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 böyle. Şu.
Evet.
Fedakardayız.
Ne yapıyorsunuz siz böyle ya? <laughs> Dayının tepesine çıkmış bunlar.
Anne ben de bana versene.
Hayır hayır, sana kaşık falan veremem.
Onlar rahat etsin diye ben kendimi siper ettim onlara.
Evet. Hayır, ocaktan uzak durmanız lazım sizin, tamam mı?
Ama yazı tehlikeli, tamam hadi gelin.
Evet çok tehlikeli. Uzak duracaksınız.
Hadi gelin aşklarım.
Bir tane patlayana kadar bekleyek.
Şöyle. Birazcık bekle, böyle yapalım.
Ben de orada durdum.
Hadi git.
Buharlandı hemencik. Ben de orada durdum.
Buharlandı.
Nerede böyle?
Burada.
Çok hayır, çok yakın olmaz Tuana.
Yok aşkım yanıyor.
Şurada. O... Merak mı ettin ha?
Evet.
Şapşik. <laughs>
Ben de burada durdum.
Sıcak annem, sıcak, elimi bırak.
Sıcak sıcak.
Mis gibi kokmaya başladı.
Bakalım, bekliyoruz arkadaşlar. Mısırımız.
Vay be.
Bonibonlu mısırımız bakalım nasıl olacak.
Ah, bir tane turuncu tatlamaya başladı.
Ne yapmaya başladı?
Bir tane turuncu tatlamaya başladı.
Patlamaya, <laughs> çatlamaya diyeceksin.
Tatladı.
Patlamaya. Patlamaya aşkım.
Hayır çatlamayı bak. Ah!
Ay ay patlıyor. Kapat kapağını. Çabuk. <laughs> Kapat.
Kapat.
Ay patlıyor evet. Çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar.
Patlıyor. Kapat.
Mısırlarımız patlamaya başladı. Bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeceğim. Bonibonlar niye erimedi? Bonibonlar erimedi.
Az kaldı.
Çocuklar karıştırma.
Şey yap.
<laughs> Patlıyor.
Eriyor eriyor eriyor. Kapat. Eriyor, kapat, çocuklara geliyor.
Çocuklar patlıyor patlıyor.
<laughs>
<laughs> Bonibonlar hala erimedi ki.
Eriyor eriyor.
Hayır erimedi bonibonlar. İnanmıyorum.
Demek ki bonibonları erkenden açacakmışız.
Aa, ay.
Çalkala çalkala karıştır.
Kaçtı.
Tuana.
Kaçtı anne.
Erimedi. Dur dur anne, açma açma, kapat kapat kapat.
Askerde yapmıyorum.
Anneciğim kapatır mısın? <laughs> Niye bağırıyorsun
Bak bir
Dur dur.
ya?
tane bonibon.
Oğlum hep şeyler yere düşüyor.
Evet. Vallahi erimedi bonibonlar.
Bak bonibon hala yemedi.
Yiyeyim mi bir tane?
Hayır.
Anne. Anne.
Efendim.
Sıcak. Arkadaşlar bu TikTok deneyimiz olmadı.
Bak bak.
<laughs> Olmadı.
Bak.
Evet niye olmadı? Çünkü şey erimedi.
At at.
Ben
Bonibonlar erimedi. Renkli bir şey olmadı. At şuradan neden? Heh.
anne bende de var.
Ver aşkım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Mis gibi çikolata koktu.
Ah.
Allah. Lan.
Gitti güzelim çikolatalar.
Gitti güzelim çikolatalar. Şu an çikolatalar eriyor. Kapıyı aç.
Babam geldi.
Şurada da var.
Çok sıcak.
Tabii ki sıcak.
Evet arkadaşlar, bonibonlar altlarda kaldı. Mısır'da tavanda
İstediğimiz kıvamda olmadı tabii ki. Renkli olmadı maalesef. <laughs> Bonibonlar altta kaldı ya.
<clears throat> çocuklar
Köpek köpek.
Vallahi.
Köpek.
Anne aç be.
Köpek köpek.
ortaya karışık bir şey çıktı sanki.
Köpek köpek.
Yanık bir şey mi oldu ne oldu?
Yok, yanmaya yanmadı da.
Mısırlar yandı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle daha güzel oldu ha. Çikolatalı mısırlı.
Aynen.
Sanki çikolatalar aşağıda mı kaldı mı?
Evet evet, çikolatalar aşağıda kaldı.
Çikolatalar aşağıda kaldı. Çikolatalı mısır oldu baba.
Ay çok güzel oldu.
Kokuyor kokuyor.
Hı? Çikolatalı mısır var.
Kısık. Altı kısık.
Hı?
Yok.
Kokuyor.
Evet. Galiba bu kadar arkadaşlar, bitti. Şimdi çıkartıyoruz bakalım, bir kase çıkartalım. Kapatalım ocağımızı. Dur anneciğim bekle bir sen dur. Kapat kapat pat uçabilir. Kapat. Böyle biraz kalsın. Mas tut. Sen bir kase. Aşağı tut bir dakika dur çıkıyorsun. Oradan değil tut.
Tuana Tuana. Yedim aşkım. Ha?
Evet sen bunu alıyorsun Yılmaz. Ben çekeceğim, sen al onu.
Geç hadi.
Evet hadi bakalım. Şimdi kasemize katalım.
Ya Allah ya Bismillah.
Yallah.
Getir bakalım. Ay çok güzel oldu.
Oo maşallah, hadi bakalım. Yemede yanında yat derler.
Dur. Dur bir dakika şöyle. Ben, ay ay kaşık düştü. Şu anneciğim dur, koluma değme. Tuğtekin koluma değme aşkım.
Oha. Güzel lan. Edemedi.
Çok mu güzel oldu?
Yanlış mı?
Hayır yanmamış. Çok güzel olmuş. Çikolatalı mısır.
Çikolata erimiş ya.
Evet çikolata eridiği için. Ama bir şey söyleyeyim, mısır da çok güzelmiş ha.
Ha?
Çok nadir böyle şey var biliyor musun? Pişmemiş içinde. Tek tük. Ay.
İğrenç. Anne iğrenç. İğrenç.
Evet arkadaşlar, bonibonlu mısır deneyimiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Harika görünüyor çikolatalı üzerinde.
Ya ilk deneyimimiz olduğu için
Harika. Bakar mısınız? Buyurun Mustafa Bey. <laughs> Bir tane tadımlık verelim size şöyle. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumlarınızı alalım.
Harika.
Harika. Kaç üzerinden kaç? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8 mi? 2 puan neye kırdın acaba? Çok merak ediyorum. <laughs>
Anne, ben onun üzerinden 90 veriyorum.
Efendim. 10 üzerinden 90. Peki 2 puan neden kırdınız Mustafa Bey?
Anne, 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 anne.
İyi, çok yapışmıştı ondan.
Normaldir çünkü çikolatası erimiş bunun.
Anne, ben de 100
Efendim.
Ben acıktım ne yiyeceğiz?
veriyorum. Anne, ben de 100 veriyorum.
Ay, tabaklar koyun da içeri.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Evet, gelin çocuklar.
Hadi bir hoşça kalın, bir yapalım, kapatalım.
Evet arkadaşlar, deneyimimiz bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Bay bay.